Hunger Games videosu çekeyim dedim. VIP kazandım, başlıyoruz bakalım. Neler olacak, neler yaşayacağız. Evet, chest aç. Bu önemli, bu önemli. Kılıçları al yeter. Devam edelim bakalım. Takip eden falan var mı? Yok, güzel. Oyunun sesini kısayım kısayım kısayım. Yeter. Evet. Bakalım. Şimdi buraları fazla da bilmiyorum. Biraz gelişsek yeter. Sonra ortaya gider basarız ortaya. İnşallah takım olmaz. Bakalım. Gelen giden de yok. Güzel. Güzel chest. Al şunları. Al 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 al. Kimseye bir şey bırakma. Hop hop, tamamdır. Şimdi giydiklerim gidiyor. Şöyle bir son kontrol yapayım. Güzel. Şimdi arkamdan gelecek bir vuracak. Ne komik olur. <laughs> Evet, devam edelim. Bence kaç? 9 kişi kalmış. Ortaya gitsek mi acaba? Bir tane çakmak çıkarsam iyi olacak. Kılıcı al, şunu al, şunu al. Bir de bunu al. Yemekleri de al. Tamam. Var mı iyileştirecek bir şey? Şöyle iyileştirelim. Tamamdır. Deathmatch 6 dakika var. Biz bir ortaya gidelim bakalım. Artık geliştik sayılır. Bir taş kılıcımız olmasa da balta idare eder. O adam demirleri bulmuş. Buraya nereden çıkıyorsa. Ay, burada crafting'in yeri buradaymış. Burada da var yani. Açalım chest'i. Tabi buraları boşaltmış şu adam. Ortayı görebiliyor muyuz buradan? Yok, orada bir adam var. Biz şunu öldürelim. Selam dost. O nerede lan? Adam uçtu. Herhalde düştü. Evet, almış bunu da. Atlamış herhalde adam.
Gerçi canı falan da gözükmüyor. Öldü mü acaba ya? Bakayım. Gerçi düşerek öldüm öldü diye yazmıyor. Biri team olalım mı diyor birine. Ha bak şurada da chest varmış. Onu aslında o chest'in üzerine atlasam mı ki? Nerede lan o chest? Ha. Ne çıktı? İşe yarar bir şey yok. Yok, çubuğum var. Çubuğa da gerek yok. Neyse ilerleyelim. Allah. Atladık hemen. Kazma gibi. Canımız azaldı. Bunda orta nerede orta? Orta orta. Biz bu chest'i açmıştık sanırım. Aha. Güzel çakmağım var. Etim var. Kılıçları al. Tamamdır ya. İyi iyi. Güzel. Zırhlarım da iyi. Ben bunu kullansam yeter. Yanına çakmak alayım. Yani bana göre aslında taş baltayla normal taş kılıcın vurduğu aynı düşünüyorum. Taş balta değil de demir balta. Ama kılıç kullanması daha mantıklı bence. Kalsın. İlerleyelim. Aha, ileride de chest var. Burada orta nerede lan? Camlar buradaysa ortada şurada olsa lazım. Bak, arkamdan bir şey mi itti beni öyle? Ne oldu lan? Pastayı aldım, pasta. Hiç demir falan da yok ya. Aha, ismi. Şimdi bakalım. O abimiz özelliğinden VIP kazanmış. Abim yani o VIP ucuz değil yani. Bakalım sen bize VIP'in hakkını verebilecek misin? Allahu Ekber. Bak kardeşim beni Allah şimdi de kendimi yakmayayım. Koy la şuraya pasta, yiyeceğim onu. Gel gel. Bu sefer amına koydum çocuğu. Gel lan buraya, ağzına sıçtım. Şerefsiz. İt ol it. Git lan. Lan git. Ya şerefsiz. Oğlum ben bunu videoya çekiyorum. Öldürme beni, ağzına sıçarım. Git ya. Tamam hadi barışalım, dost olalım, takım olalım.
Yani hepimiz sonuçta bir kardeşiz değil mi dostum? Yani elini almışsın bir tane amına kodum çocuğu. Gelme, git git. İki kalp vuruyor ya. Şerefsiz bir elmas balta kazandın diye. Bize mi çatıyorsun? Gel gel. Yani yapmayan hani hadi orospu. Heh, ne oldu? Göt gel. Oğlum vallahi bak uğraşma git. Allah rızası için git lan. Biz kaçıyoruz. Allah geri bak geri. Gözlerine bak ya adamın. Lan git lan. Ağzına sıçtım. O gidecek. Biz de şuraya çıkalım yani. Videoya çekeceğim en azından. Deathmatch'e kalalım. Değil mi? Şuradan çık bakalım. Ya bir dakika kalmış aslında. Ne bileyim göte güven yapsak mı ki? Zırhları çok iyi. Adamın zırhlar iyi olmasa gel gel. O adam şurada. Tam olarak bak orada pusmuş. Ha yemezler o oyunu dostum. Ben niye yakamadım? Ha. Gel. Gel gel. Gel ha götü yeme tabi. Gel. Pet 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 çipili şark. Wow. Gel buraya. Bak. Oo. Diamond. Diamond Shop is the mix. Mixes or the mixing DJ. Gel buraya gel. Amına koyayım. Koy lan. Ağzına sıçayım. Ye ye ye. Ye ye ağzına sıçayım. Kim vuruyor? Kesin o bitti. Aha. Biri gitti. Biri ben aldım onu hatta. Yakarım kusura bakmayın yani. Hepinizi yakacağım. Hatta ben önümü yakayım. Bunlar gelemez zaten göt korkusuna. Ah biri lava girdi. Sen de yanarak öl lan. Hadi bu maçı ben kazanayım. Ye şunu lan. Öl lan öl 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 öl. Lan sen nereden çıktın? Evet biz kazandık. Milleti yaka yaka kazandık. Respawn at. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Hunger Games videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.